Audio Jungle.
Arkamızda biri indi, bilgin olsun. Onu
Ben şurada biraz çömüyorum kanka. Bir mesaj atmam lazım. Sipariş için soruyorlar.
ben şunu halledim abi. Nasıl ya? Adam burada, dikkat.
Tamam. Atayım da.
Tamam, hallettim kanka da bir başka biri daha var.
Bir tanesi
Uf, güzel, harika.
bunlar takım mı?
Aynen, arkadaşını kurtarmaya geliyordu galiba. <laughs> Yavrum benim. Çok yakında çatışma var. Hı hı, canım benim.
Cover me. Reloading. Changing mag. Cover me. Changing mag.
Kanka sende durumlar nasıl?
Bir tane adam var herhalde.
Onu sen hallet.
Yanıma gel.
Sen yanına helikopterine gelin de.
Bir görebilsem. Senin belanı sikeyim.
Oyuncu mu?
Hı hı.
Geliyorum kanka. Ben,
Öldürdüm.
Ne yaptın lan benim helikopterime? Ulan var ya. Çizik çizik etti helikopterimi ya.
Ben de sana sıkıyorum. Bu arada ben ölüyorum herhalde. Ne yaptın?
ben birini öldürdüm arkadaş.
Ne durumdasın?
Öldürdüm onu.
Arabayla kaçtı değil mi? Hı. O da bana şey attı, gözcü attı. Ben de onu atayım. Burada. Gel. Lan neredesin? Aşağıda herhalde. Görebildin mi?
Bacanın içine kaçtı. Soldaki baca.
Acaba? Ha.
Gir abi içeri. Ben de giriyorum.
Bir, bir saniye.
Tamam, bitti işi. Adam bacadan çıkmış. Direktman şey yapmış ya. Pusu kurmuş dışarıya.
Kanka hep benim burada adamlar var.
Hani? Göremiyorum ben.
Sen kaybediyorsun ama.
Ben tepeden.
Yanımdan gidiyorsun ama.
Yok lan, ben buradayım.
Bir tane daha var. İyi öldür.
Onu da hallettim.
Changing mag.
Bir daha var orada.
Bir tane daha var. Benim yanıma geliyor.
O da tamam.
Reloading.
Bir daha var. Gördüm. Bu da tamam.
Changing mag. Cover me.
Görünürde kimse yok. Yanımızdaki drop da sağlam. Gözün bir yanında onda olsun. Patlattılar mı basacağız.
Oğlum nasıl koruyorsun beni lan?
Lan kanka koruyorum zaten de. <laughs> Hangisine yetişeyim? Adam kaynıyor ortalık.
Ya iyi ki bir sipariş alacağız ya. Ha şey de yok bitti.
Ne? Sen yanıma gelsene. Orada niye bekliyorsun?
Ya senin yanına gelsem sen gene gidiyorsun. Ben senin yanına geliyorum. Ben buradayım şeyin içindeyim bir saniye. Şu siparişi kapatayım.
Sen ne yapıyorsun lan burada? Ha? Lan faresi. Çakal seni.
Reloading.
Bak ya holo açılmıyor ya. Allah Allah. Ne oldu lan? Ah mouse gitti. Yok abi mouse gitti. Şaka gibi ya. Şaka gibi. Ara sıra kafayı yiyor ya.
Yine bir ses geldi ama ben sana atayım.
Ben basıyorum. Kilisenin oradalar.
Benim burada.
Benim burada da var. Ben kilisenin buraya basıyorum abi. Nerede lan bunlar? Abi adamlar ben buraya kovaladım. Adamlar yok şu an. Şaka gibi.
Nasıl geçiyorum buraya? Buraya nasıl geçiyorum ya?
Ben abi uçarak geçmeye çalışacağım ama neredesin? Benim şu tepeyi almam lazım abi. Tepe önemli.
Changing mag. Reloading.
Sen ne yapıyorsun lan? Vay yavrum vay.
Hı?
Vay yavrum vay diyorum, altında kaldı.
Cover me.
Abi burada bir yerde bunlar da. Hah.
Siparişi alıyorum şu an. Şimdi renkleri seçiyoruz kanka.
Tamam kanka. Bak bak bak. Bak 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 bak. Hadi be.
Cover me.
Onu bayıltmam çok önemliydi. Onu bayıltmam çok önemliydi. Aa, havada yakalarım seni. Ka.
Changing mag.
Böyle alırım kafanı. Şimdi sen bunun içindesin kanka. Gördüm seni. Çık şuradan bakayım. Neredensin? Çıkar kafanı. Lan çıkar kafanı, çıkar çıkar. Ya yapma ya. Ben tam...
Changing mag. Cover me.
Vallahi kardeş. Bu mutlu sondan kaçamazsın. Benimsin. <laughs> Adamın çaresizliğini görüyor musun kanka?
Changing mag.
Adam duvarın içine pısmış. Bak şimdi. Ne yapayım ben şimdi buna kanka? Hı? Ne diyorsun?
Efendim?
Na, ne diyeyim? Bak. Çaresizliğe bak. Bak bak. Çaresizliğe bak. <laughs> Bırakayım alan vursun mu bunu? Yoksa öldüreyim mi?
Öldür oğlum ya. <laughs>
Pat! Headshot. Üzüldüm lan. Lan çaresiz ya. Adam çok çaresizdi ya. Vallahi güzel maçtı. Gerçi Yüksel arkadaşım bir sıkıntı oldu. Pek oyuna dalamadı ama yine de onun varlığı benim için yeter. Onun sayesinde alıyorum maçları. Güzel maçtı ama son adama üzüldüm. Ama yapacak bir şey yok.